Burası çok önemli. Hepimizin çok kıymetli büyükleri ailesinin olduğu ve bu vatan millet için şehit olmuş şehitlerimizin de olduğu Uncalı Mezarlığı.
Büyükşehir Belediyesi 1993 yılında yapılmış, kent merkezinin en büyük mezarlığı olan Uncalı Mezarlığı'nı modern ve işlevsel hale getiriyor. Defin ve ibadet hizmetlerinin daha sağlıklı ve kaliteli koşullarda verilebilmesini sağlayacak proje için 25 Şubat'ta Başkan Muhittin Böcek'in de katılımıyla temel atma töreni düzenlendi.
Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bizim belediyecilik anlayışımız, 28 yıllık siyasi hayatımda da hep bunu kullandım. İnsanların yaşamını kolaylaştırmak, doğumdan ölüme kadar, onlara son yolculuğuna kadar da ne gerekirse hizmet etmek, sevgili Antalyalılara hizmet etmek boynumuzun borcudur.
Çok dağınıktı ama şimdi çok güzel olacak, bir düzen de olacak.
Kimsenin bir strese, sıkıntıya girmeden rahatça cenazesinin yıkanıp en iyi şekilde defnedilmesi insanlara rahatlık verir.
Bu milletin ölüsüne dirisine Muhittin Bey'in sahip çıkması dolayısıyla onu ayrıca bir daha kutluyorum.
Mekanı cennet olsun anacığım. Nasılsın? İyisin değil mi?
Sağ ol, Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Sizin sayenizde buradayız.
Sana da geçmiş geçmiş olsun.
Sağ ol canım benim.
Antalya için çalışıyoruz.